Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi on bir dersiyle karşınızdayız. Geçen hafta neler öğrendiğimize bir bakarak, bir hatırlayarak dersimize geçelim. Geçen hafta ölen bir kimsenin arkasından yapılması gerekenler bahsini anlatmıştık. Ölen bir kimsenin arkasında neler yapılması gerekiyordu? Ee, taziye, Kur'an-ı Kerim okuma, hayır yapma, dua etme gibi başlıklarımız vardı. Bu başlıklar altında e, bu başlığın, bu başlıkların neler ifade ettiğini geçen hafta anlatmıştık. Ve en son kısımda da Kur'an-ı Kerim'den öğütler kısmında Bakara suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimesi, yani ey iman edenler, sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir ayeti kerimesini açıklamıştık. Ve bu ayet-i kerimeden ne gibi dersler çıkarılması gerektiğini sizlere anlatmıştık. Bu hafta yeni bir üniteye geçiyoruz. Ünitemizin ismi ikinci ünitemiz Kur'an'a göre Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Bu ünitemizde Peygamberimizin örnek şahsiyetini, Peygamberimizin insanlarla ilişkilerini, dünyaya bakışını, insanlara nasıl rehber olduğunu, bütün dünyaya nasıl rehber olduğunu anlatmış olacağız, işlemiş olacağız. Öncelikle bir soruyla dersimize devam edelim. Peygamberler, bütün peygamberler niye gönderilmiştir? Peygamberlerin gönderilme amacı nelerdir? Ondan bir bahsedelim. Peygamberler niye gönderilir? İnsanlar Allah'ı unuttuğu zaman, insanlar Allah yokmuşmuş gibi davranmaya başladığı zaman Allahu Teala peygamberini gönderiyor. Peygamberler bildiğiniz gibi insanlara rehber olmak amacıyla gönderiliyor. İnsanları sırat-ı mustakime, yani Allahu Teala'nın yoluna iletmek amacıyla Allahu Teala tarafından gönderiliyor. Kendi işlerinden, insanların kendi işlerinden seçtiği, Allahu Teala'nın seçtiği e, peygamberler insanlara hidayet kaynağı olmak için gönderiliyor. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamber sayısı kaç tane? yirmi beş tane Kur'an-ı Kerim'de peygamber ismi geçiyor. Bu peygamberlerin temel amacı az önce de söylediğimiz gibi insanları hidayete, Allah'ın razı olduğu bir yola iletmektir diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerden sonuncusu da bizim peygamberimiz Hatemül Enbiya sıfatıyla tanınan, yani son peygamber sıfatı verilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimiz hakkında biz bilgi elde etmek istiyorsak neye başvururuz? Peygamberimize gelen öncelikle Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Peygamberimizin hayatını zaten Kur'an-ı Kerim'de teşekküllü bir şekilde e, bulabiliriz.
Kur'an-ı Kerim'den sonra tabii ki Peygamberimizin hadislerinde ve Peygamberimizin hayatını anlatan siyer kitaplarında Peygamberimizin hayatını öğrenebiliriz. Şimdi burada Peygamberimizin yönüyle, Peygamberimizin hayatıyla ilgili iki tane konu başlığımız var. Bunlardan birisi Peygamberimizin insani yönü, diğeri ise Peygamberimizin peygamberlik yönü olacaktır arkadaşlar. Birincisi, birinci konumuzun anlatımını yapacağız şimdi. Yani Peygamberimizin insani yönünden bahsedeceğiz. O da bizim gibi bir anne babadan doğmuş, evlenip çocuk sahibi olmuş ve geçimini de e, çeşitli işlerde çalışarak sağlamıştır. Zaten Allahu Teala Zümer suresi otuzuncu ayet-i kerimesinde şöyle söylüyor. Muhakkak ki sen de öleceksin, onlar da ölecek diyor. Yani Peygamberimize onun bir insan olduğunu hatırlatıyor. Kendisini e, kendisinin bir insan olduğunu ve bu insan olmasının olması hasebiyle diğer insanlara örnek olabileceğini aslında bu ayet-i kerimeyle Allahu Teala bizlere anlatmış oluyor, göstermiş oluyor. O da Peygamberimiz de aynı bizim gibi soğuktan ve sıcaktan etkilenmiş, hastalanmış, tedavi olmuş, olumsuzluk yaşadığı zaman hüzünlenmiş ve bir sevinç durumunda ise sevincini ifade etmiştir. Biliyorsunuz Peygamberimizin çocukları hepsi kendisinden önce vefat ediyor. Sadece bir tanesi kendisinden sonra vefat ediyor. Hangisi? Hazreti Fatıma. Hazreti Fatıma haricindeki bütün çocukları Peygamberimizin kendisinden önce vefat ediyor. Yani Peygamberimiz evlat acısını birçok kere yaşamış bir insan. Hazreti İbrahim'le Peygamberimizin oğullarından birisi de Hazreti İbrahim bildiğiniz gibi. Hazreti İbrahim, Peygamberimiz Hazreti İbrahim'i kaybedince, yani Hazreti İbrahim vefat edince çok üzülüyor. Ee, Hazreti İbrahim'in defini esnasında Peygamberimiz bizzat kendisi oğlunu mezara koyuyor. Tabi oğlunu mezara koyarken gözleri bir anda doluyor ve hüzünleniyor. Orada görünen, orada olan sahabelerden birkaçı Peygamberimizin bu haline şaşırıyor. Peygamberimize diyorlar ki sen bir peygambersin, nasıl ağlarsın gibi sözler sarf ediyorlar. Peygamberimizin orada söylediği söz, söz bizim için çok önemli. Peygamberimiz diyor ki kalp hüzünlenir, göz yaşarır ama bu ağızdan Allah'ın razı olmadığı bir söz çıkmaz diyor. Kalp hüzünlenir, göz yaşarır ama bu ağızdan Allah'ın razı olmadığı bir söz çıkmaz diyor. Aslında burada bir kimsenin yakınını kaybettiğinde nasıl bir tavır takınması gerektiğini Peygamberimiz sözüyle ifade ediyor, davranışlarıyla ifade ediyor.
Yani bir insan sevdiğini kaybettiğinde çok fazla isyankar bir şekilde konuşmasına, konuşması pek bir anlam ifade etmeyecek diyor Peygamberimiz ve bir kimsenin yakını vefat ettiğinde üzülmesinin gayet doğal olduğunu, gayet normal olduğunu Peygamberimiz bu hadis-i şerifiyle ifade ediyor. Aynı zamanda bir insan olduğunu da bütün beşer gibi, bizler gibi bir insan olduğunu ve hüzünlendiği zaman ağlayabileceğini de biz bu hadis-i şerifinden Peygamberimiz, Peygamberimizi anlayabiliyoruz, görebiliyoruz arkadaşlar. Peygamberimiz Mekkeli müşrikleri İslam dinine davet etmeye başladığında onlardan birçoğu Peygamberimize inanmamıştır. İnanmama sebeplerinden bir tanesi de nedir? Peygamberin insanüstü bir varlık olmasının olması gerektiği düşüncesidir. Mekkeli müşrikler, yani İslamiyet'i kabul etmemek için direnen insanlar, müşrikler, Peygamberimizin insanüstü bir varlık olması gerektiğini söylemişlerdir. Allahu Teala da Peygamberimizden onlara şöyle cevap vermesini istemiştir. Allahu Teala buyuruyor ki, de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana bildirilen vahye uyuyorum diyor Peygamberimiz. Bu şekilde kendisine melek olmalısın, melek gibi olman gerekir, bir peygamber melek olmalıdır diyenlere peygamberim, peygamberimiz bu şekilde cevap vermiştir. Yani ben sizin sizden bir insanım, ben gaybı bilmiyorum, ben bir melek değilim, ben de aynı sizin gibi bir insanım diyerek Peygamberimiz bu şekilde durumunu izah etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizler için örnek bir kişiliğe sahiptir. Peygamberimiz, Peygamberimizin inancı, inancı uğruna verdiği mücadelesi, ibadetleri, yaşayış şekli, insan ilişkileri, güzel ahlakıyla bize örnek teşkil etmiştir. Peygamberimiz bizim için bir örnektir, bir rehberdir ve bu özelliği ile de Peygamberimize biz ne diyoruz? Usve-i hasene diyoruz. Yani en güzel örnek şeklinde biz Peygamberimizin yukarıda saydığımız özelliklerini ifade ediyoruz. Zaten biz Peygamberimizi düzgün bir şekilde tanıdığımız zaman dinimizi de öğrenmiş oluyoruz. Dinini öğrenmek isteyen birisi, Müslüman olan birisi peygamberini düzgün bir şekilde tanıdığı zaman peygamberimizi öğrenmiş, peygamberimizin hayatını bilmiş ve İslamiyet'i de öğrenmiş oluyor. Evet, bu haftaki dersimizde peygamberimizin hayatını, peygamberimizin iki tane yönü olduğunu bahsettik. İnsani yönü, peygamberlik yönü olduğundan bahsettik. Bu haftaki dersimizde peygamberimizin insani yönünden bahsettik. Haftaki dersimizde ise önümüzdeki konularla ilgili e, derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Canlı dersleri takip edin. Canlı dersleri takip edenler isimlerini bana WhatsApp'tan bildirsinler arkadaşlar.